Merhabalar. Şekildeki devre parçasında K L noktaları arasındaki eşdeğer direnç kaç ohm'dur diye soruluyor. Özellikle şöyle boş hatların oluştuğu devrelerde harf verirseniz daha rahat görebiliriz kısa devre olup olmadığını, kimin seri kimin paralel olduğunu. Boş tel boyunca K'ya gidiyorum. Burası K harfi oldu. K buradan ilerledi. Burası da K oldu. Burası da K oldu. İlerledi. Buraları bakın hep K oldu. Ee, sonra tersten gelirsem burası L oldu. Burası da L oldu. Şimdi şuradan e, şu özellikle dikkat ederseniz şu K kısmından çıkan K'dan çıkış yapmak istiyor. K'dan giren K'dan çıkış yapmak istiyor. Yani başka bir deyişle şu boş tel, buradaki boş tel bunlara akımın geçmesine engel oluyor. Yani bunlar kısa devre yapıyor. K'dan K'ya, K'dan K'ya. Dolayısıyla sadece K L arasında K L arasında yani K'dan L'ye gidişte iki tane direnç kalıyor elimizde. Bir tanesi altı ohm diye gösterilen şu direnç. Diğeri de üç ohm diye gösterilen şu direnç. altı ile üç paralel, çarpımları bölü toplamları on sekiz bölü dokuzdan iki ohm doğru cevap olacak şekilde karşımıza gelir. İyi günler dilerim.